Arka Sokaklar dizisi tam 14 yıldır ekranlarda yer alıyor. Seveni de var, sevmeyeni de. Ama reyting savaşından her seferinde başarıyla çıkıyor. Karakterleri de sanki artık içimizden birileri gibi oldu. Arka Sokaklar oyuncularının ilk ve son bölümdeki hallerini merak ediyor musunuz? Şimdi gelin kimler ne evrimler geçirmiş görelim. Hadi başlayalım. Özgür Ozan şu anda 54 yaşında. Yusra Geyik şu anda 29 yaşında. Özlem Çınar şu anda 45 yaşında. Şevket Çoruh şu anda 46 yaşında. Alp Korkmaz şu anda 39 yaşında. Zafer Ergin şu anda 77 yaşında. Kerimhan Duman şu anda 23 yaşında. Uğur Pektaş şu anda 40 yaşında. Furkan Göksel şu anda 25 yaşında. Onur Bay şu anda 24 yaşında. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.